Süper Lig'in yirminci haftasında futbol severler taktiksel disiplinin ve pes etmemenin galibiyeti getirdiği bir maça tanıklık etti. Alanya deplasmanına konuk olan Eyüpspor henüz maçın başında kalesinde gördüğü şok golle sarsılmasına rağmen ikinci yarıda sergilediği muazzam karakterle sahadan üç birlik galibiyetle ayrılmayı başardı. İşte Alanya'da yaşanan o heyecan dolu doksan dakikanın hikayesi. Alanya'da erken başlayan fırtına. Maç ev sahibi Alanyaspor için rüya gibi başladı. Henüz kronometreler üçüncü dakikayı gösterirken sağ kanattan gelişen organize atakta Hader Gionaj'ın adrese teslim ortasını iyi takip eden Güven Yalçın şık bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Alanyaspor bir sıfır öne geçerken stadyumda büyük bir coşku hakimdi. İlk yarı boyunca oyunun kontrolünü elinde tutan turuncu yeşilliler soyunma odasına üstünlükle girdi. İkinci yarıda Eyüp rüzgarı esti. Dengeler değişiyor. kırk dokuzuncu dakikada Taha Ülvan savunmanın boşluğunu iyi değerlendirerek skora dengeyi getiren golü attı. Bu gol aynı zamanda Eyüpspor'un geri dönüş ateşini yakan kıvılcım oldu. Son bölümde gelen darbe. Maçın beraberlikle bitmesi beklenirken sahneye Rou Yao çıktı. seksen altıncı dakikada ceza sahası içindeki karambolde topu ağlara gönderen Yao, İstanbul temsilcisini deplasmanda öne geçirdi. Noktayı Ampem koydu. Alanyaspor beraberlik umuduyla tüm hatlarıyla rakip kaleye yüklendiği dakikalarda savunmasında büyük boşluklar bıraktı. doksan artı dördüncü dakikada gelişen hızlı hücumda topu filelerle buluşturan Prince Ampem maçın skorunu tayin etti. üç bir.